İzâ râ ahadukum imra'a diyor hasene fe'acebeha feliyeti ehlehu fe innel buda vahidun ma'ha mislüllezi ma'ahu. Şimdi bazı şeyler rava Müslim. Yani burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok açık bir şey söylüyor. Yani bir insan diyor şehevi bir hislere kapılırsa o zaman ehliyle e, şehvetini teskin etsin. Çünkü aradığın haramdaki e, özellik helalinde de aynı özellik var. Mesela yani zina etme diyor, helalinden meşgul ol. Bekar isen evlen. Mesela bir insanın canı kiraz çekti. E, kiraz yemek istiyorsun. E, çalıp yersen yine o efendim onun tadına bakın yemiş olursun. Ama çalmayacaksın bunu. Olmaz. Gideceksin, parasını vereceksin, onu alıp o şekilde helaliyle e, elde etmek lazım. Allah haramlardan muhafaza eylesin. Onun için diyor siz nefsiniz bir başka bayana karşı e, duygular kabarırsa sakın ha diyor. O zaman helalinizle meşgul olun ve aradığın haramdaki özellik helalinde efendim daha helali var. Onun için zannediyor ki haramdaki aynı. E, haramla uğraşanlar, e, evlilik için tutturamayanlar, sözüm ona sanatçı dediğimiz ahlaksızlar. Bir de milletle alay ederler. Yok efendim şu veya bu. E, ahlaksızlık batağında. Yaptığın ahlaksızlığın, zinaların haddi hesabı yok. Ne oldu yani? E, aradığını öbüründe bulabilir mi? Öbüründe bulabilir, öbüründe bulabilir. Battıkça batıyor. Bu sefer Mevla Celle Celaluhu kadının bir tanesi Ezzaniyetü ve zani der Kur'an-ı Kerim. Zina eden kadın ve erkek, yani zinaya da davet eden kadınlardır. Kendini korusa adam gitmeyecek. Adamın da tabii gitmesi haram. Efendi Hazretlerimiz derdi ki kadın sen dinini koruyacaksın, vatanının namusunu koruyacaksın. E bir bayan namusuna sahip çıkamıyorsa o zaman sen erkeksin. Vatanını koruyacaksın, namusunu koru. Göğsünü siper et dursun bu hayasızca akın. Rus gelince namusuma dokunmasın diye gidip onun karşısında göğsünü siper ediyorsun. Niye? Gelip burada namussuzluk yapmasın, insanların iffetiyle oynamasın diye. E, e şimdi o kadıncağız zor duruma düşmüş, sen de gidiyorsun, Rus'a gerek yok. Efendim, e, yerli adam yapıyor. E ne farkı kaldı bu? Yani gayri ahlaki işin Rus'u, Türk'ü var mı? Aynıdır. Haram haramdır. Ona sahip çıkacaksın üstelik ya. Ne yapıyorsun sen ya? Sen bu vatanın insanısın. Dardaysan al sana para. Efendim bu ahlaksızlığı bırak. Milleti günaha sevk etme. Kadın Kötü kadın, adam da satıyor bir şeyler. E adam iş yapacak. Ondan sonra o da bayağı da derli toplu, görüntülü bir yakışıklı adam. Kadın çağırmış. Gel gel evine. Ondan sonra dedi sendeki ürünleri alayım. Aldıktan sonra bak bağırırım dedi. Efendim kötü fiiliyat istiyorum. Yani zina teklif ediyor. Adam diyor ki olmaz, ben çoluk çocuğum var. Ben çoluk çocuğu geçindirmek için satıyorum. Böyle her geçen el sallayan olur mu bu ya? Bu haram bu. Cehenneme giderim. Ondan sonra yok diyor, bak bağırırım bütün aleme seni rezil ederim diyor. Dediğimi yapacaksın. Ya diyor üst katlar yok mu? Var. E o zaman müsaade diyor, üst katlara çıkayım. Çık diyor. İkinci kata, üçüncü kata böyle zengin demek. Çıktı en son kata dedi ya Rabbi bu fiiliyatı işleyip dünyada rezil olacağım. Ahirette de efendim hesabını veremeyeceğim. Haram. Böyle büyük haram. Yani zina ile adam öldürmenin ahirette efendim mahşerde hesabı la nasibe lehum miner rahme. Mahşerin çöplüğüne atılıyor. Mevla Teala bunlara benim rahmetimden pay yok denilecek. Oradaki hesap bittikten sonra onlara bakılacak. Ama bakılacak derken ne olacak? Ben bulamadım kitaplarda. Mahşerin çöplüğüne atılacağını buldum. Basit değil. Niçin biz savaş ederiz? Vatanı korumak. Niçin savaş ederiz? Namusu korumak. E sen efendim milletin namusuna tasallut etmişsin. Mesele basit değil. Allah bu zina belasından bu ümmeti kurtarsın yani. Mesele basit değil. Adam çıktı en son kata, ya Rabbim dedi. Ben kendimi buraya kadar korudum. Buradan kendimi aşağı atayım. Bir ayağım kırılır sonsuz cehenneme gitmektense. Namusu kaybetmektense. Ayağım kırılsın dedi. Ya Allah Bismillah. Adam camdan aşağıya kendini attı. Kendini atınca Mevla Teala ya Cibril yetiş. Cebrail Aleyhisselam geldi kanadıyla hop bahçeye gül gibi kondu. Ondan sonra tıpış tıpış çıktı dışarı. Ya adam kendisi koşuyor haramların peşine. Ondan sonra Allah affeder. Anlamadım. Allah mahveder. Öyle mahveder ki öyle mahveder hem de. Bu kadar haramlar basite indi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şaka mı bu ya? Namus ya. Vatan, namus. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Ya.